Şimdi elektrik... Bir arkadaşlar kanalıma hoş geldin. Şimdi bir önceki save'imiz şeyden dolayı patladı. Sıfırdan başlamam gerekiyor, lanet olsun. Öyle bir şey var. Kaka gibi bir şey var şu anda. Sıfırdan başlamaya çalış... Yani... Benim rengim ben sevmedim burada. Daha farklı renk yok mu? Bunu yapacağım. Bir de mor kırmızı kırmızı olacağım ben şişko. Şişko daha mı fazla taşıyor acaba lan? Yok. Bunların efekt olarak bir farkı yok değil mi? Yok. Start new game mi?
Yani şey burada daha hızlı koşuyor gibi geldi bana ince olan animasyondan dolayı sanırım herhalde.
Animasyondur o be. Ay, geçen sorduğumda dalga geçin şimdi oynuyorsun. Baba çünkü ben bu oyunu zaten köpekler gibi oynadım zamanında. Sorunluydu oyun. Ben yani oyunun sorunlu halinde içinden geçtim oyunun. Dalga geçerim tabii ki. Yani sizin söyleyebileceğiniz oyun, her türlü oyunu ben zaten içinden geçtim abi yıllarca yani. Kurdum, girdim, oynuyorum acı. Examine. Daha hızlı. Şimdi hacı oyuna başladığın gibi şey veriyor sana burada. Bir tane launchpad atıyor. Başlangıç olarak. Buraya geliyorsun. Gönder babacım diyorsun. Startup paket atıyor sana. Yayıncı başlangıç paketini. 3 tane kutu. Bunlara geliyorsun. Burada ne var? Platform var. Bunu nasıl döndürdük lan? F mi? R miydi? Sırtıma attım. Nasıl rotate ediyoruz lan bunları?
Fare scroll'u değil miydi o?
Ha.
Açtıktan sonra mı rotate'li acaba?
Ha, that's quite possible. Basılı tutuyorsun F, açılıyor. Ondan sonra R, hayır, Q değil. X, C değil. Rotate demiyoruz mu lan bunları? Rotate diyebiliyorduk. C ve 10.
C C.
Ha, oldu. Demin oğlum ben basmadım diye olmadı, sen söyleyince oldu hacı. Peki bana bunu açıkla bakayım şimdi.
Bilemiyorum.
Oxygenerator veriyor abi. Bunu buraya takıyorsun. Bunu buraya takıp çalıştırmazsan şey yapmıyor. Oksijen gelmiyor sana, ölüyorsun. Bir de printer abi. Printer'ı koyuyorsun buraya. Açıyorsun. Bu senin 3D printer'ın. Bu ucuzlardan bu. 7-8 bin liralık olanlar var ya ucuzlar. Onlardan bu. Bir de bu şekilde bak binalarda şeyler var. Cable plug'lar var. Ha, base bak saniyede bir elektrik üretiyor kendi kendine başlangıç için. Şeyi kurduğun zaman 1 değil 8 elektrik üretiyor galiba lan, bir dakika.
Sıfırdan başladık.
Ha. Saniyede 8 enerji üretiyor. Oksijen zaten sınırsız.
Bak.
O devam çalışıyor. Ondan sonra ilk yapacağın şey gidip abi kompa. O ne? Ne buldu orada?
Grafite.
Grafit mi arıyor lan orada?
Ne bileyim dibimizde çıkmış.
<laughs> Grafit de kömür gibi bir şey zaten. Compound bulmak lazım önce.
İleride.
Gidelim compound block.
Şurada benim gittiğim yerde.
Clay de var burada. Yakında. Okay bro.
Compound getiriyorum ben.
Yakında buldun mu compound lan?
Ha şurada sağda.
Okay. Daha dün seni izlerken oynuyordum. İçimden geldi keşke oynasın. Ah be Murphy. Ah be Murphy. Ya birkaç haftadır aklımızdaydı bunu oynamak zaten de. WoW'dan dolayı danalar gibi WoW'a giriştiğimiz için şey yapamadık, oynayamadık. Aha rezin. Hayvanlar gibi rezin. Oyunda mesela E'ye bastığın zaman şu şeyin train tool'unu açıyor senin. Onlar ne lan? Bunlar ne?
Eyvah, dönmem lazım.
Ha, organik galiba.
Hayır, ölmemeden dönmem lazım.
Ha. Seed'miş. Bununla böyle abicim topluyorsun şeyleri. Bunlar senin çantanın toplanıyor. Easy. Kaç para oyun? 30 lira falan galiba.
Research çukurunu şuraya açıyorum.
30 lira falan değil mi lan oyun? Chat. Bilen vardır aranızda.
40'tı galiba.
Yok mu?
Yeter lan yeter. Alın size compound.
Bu şeylerin tool'larını da, bu kazma tool'larını falan da upgrade'leri falan var abi. Şu anda taşı kazdığım için taş yavaş kazılıyor biraz. Şuradan birkaç tane, bir tane resin aldık. Yeter herhalde. Dön geri. Ne? Araba sürülen oyun mu bu? Ha, yılbaşında oynamıştık, hatırlıyor musun? Tren miren yapıyorduk. O kafa bir oyun. Aa, Mr. Banko babacım teşekkür ettim. Hoş geldin. Benim alertlerim çalışmıyor abi, mükemmel. Şu anda literally mükemmel. Her şey çok güzel gidiyor. Yani elektriğim falan da gitti. Harika. Ah, large printer. Ne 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 ne. Sen buna sürekli çukura düşüyorum. Sürekli şey yapmıyordum. Sürekli düşme falan yok. Şey oluyordu. Ben yanlışlıkla düşmüştüm bir kere. Sen gülmüştün. O kadar. Ben düşmem. Ben öyle dandik bir yayıncı oyuncu değilim. Nvidia Broadcast'tan mı veriyorum ben sesi şu anda? What? Abi oyunun sesi sanırım Broadcast'a gidiyor. Ben niye duymuyorum sesleri? Ya of, nefret ediyorum ben şu şeyler. Bilgisayarın kapanmayacak abi. Bilgisayar kapanmayacak. Bilgisayar kapanınca bozuluyor. Bozuluyor. Literally bozuluyor yani. Kapatınca mutlaka bir ayara bir şey kaçıyor aga bilgisayarın. O ne lan öyle, jeneratör mü o? O ne? Ne soktun? Ne? Okuyamadım. Cable Extender ne alaka?
Uzat.
Uzatma. Üçlü priz koymuş adam oraya.
Üçlü priz koydum.
Ben burada bir şey yaptıydım. Ne oldu? O nereye gitti? Bitmemiş daha. Bunu bir döndürmek lazım.
Şimdi sonsuz elektrik üretebilir miyiz böyle mantıken? Aynı yerden girse.
Olur. Bence olur. Ama yalnız elektrik üretimi yok ki orada. Yanlış yapmışsın. Olmaz öyle. Bir tane jeneratör yapacaksın. Jeneratörden çıkaracaksın elektriği.
Bunlar ne? Extender'lar gene bir sürü. Abi çok yavaş. İlk başlangıç çok yavaş. Gel duydum, evet duydum. Duydum. Onu duymaz olaydım. Hep gözümün önüne geldi. Hep gözümün önüne geldi agacım.
<laughs>
Keşke gelmeyeydi.
Ha, compound buradaymış.
Ah.
Sen orayı kazıyorsun da nasıl çıkacaksın acaba oradan?
Overpunk hoş geldin babacım. Serving love.
Böyle. Nasıl çıkacaksın diye.
Şu makineyi çevireceğim, çevireceğim, çevireceğim şimdi. Bitmesini bekliyordum.
Oy.
Bir tane bunlar printer abi. Bunun çalışması için altına platform koyman gerekiyor bir tane. Büyük platform. Onun için ne gerekiyor? Resin lazım bir tane daha.
Laterite neydi?
Alüminyum.
Lateral alüminyum. Resin buldunuz mu lan?
Yo.
Var var burada. Bayağı var.
Nerede var? Hani ben niye görmedim?
Base'den çık.
Dibinde.
Tether'ı biraz takip et. Daha doğru çıktığın gibi göreceksin.
Yok. Oğlum ne tedir karşımızda ya işte. Burada.
Aha gördüm.
Orada da var.
Eşma daha iyi biliyormuş demek ki. Oyun amacı ne? Oyunun amacı teknoloji.
Yukarıyı kazmak için şey lazım.
Survival oyunu gibi düşün işte. Crafting, exploration, survival.
Bence çok güzel bir stres atma oyunu bu ya.
Aynen öyle. Chill chill böyle. Bak şu kazmak inanılmaz rahatlatıcı bir şey. Ya niye hep aynı yerleri kazıyorsun benimle?
<laughs>
Şu kazma olayı inanılmaz zevkli. Çok rahatlatıcı bir şey.
Drillimiz olsa bile. Dur. Dur lan dur. Lan lan.
<laughs> Lan dur oğlum, bana yapılmaz. Yayıncıya yapılmaz. Yayıncı yapar, yayıncıya yapılmaz.
Oksijenimiz bitiyor.
Ya, ölmek istemiyorum bu arada harbiden. Ya olayda şimdi oyunda tether'lar var bir de acı.
Ulan kaza kaza.
Şimdi onu göstereceğim.
İki tane resim çıkmış oradan ya.
Şurayı bir düzleyeyim ben bir. Bir yol yapalım biz buraya temizinden.
Ben mağara bulacağım ya.
Bu neymiş?
Ben gidiyorum mağara bulmaya.
Mağarayı bence şuradan şey yapabilirsin. Bağlayabiliriz aslında.
Platform yapmak için babacım böyle giriyorsun printer'ına. Printer'dan large platform'u seçip tıklıyorsun. Başlıyor build'lamaya. Sen de geleceksin. Yo. Yo. Kavga yok, sadece ev kurma gibi. Gibi gibi. Kavga yok oyunda, evet.
Ben bu tarafa gidiyorum.
<clears throat> Oğlum çok kalabalık olunca boka sarıyor oyun ya Gücenik. Oynadım daha önce yani. Kalabalıkta oynadım. Çok çok ben sevmiyorum kalabalığı, gürültüyü. Biliyorsun beni yani, ben chill adamım, sakin adamım ben. Tabletop bir ara bakarız. Kısmet. Oksijen göstergesi var tabii bak. Şurada sırtındaki şu şey var ya, ensedeki. Mavi turkuaz renkte şey. Oksijen bak o. Tether'dan bağlantını kestiğin zaman ufak ufak azalmaya başlıyor. Bak, ufak ufak gidiyor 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 gidiyor. Bittiği zaman ölmeye başlıyorsun ufak ufak. O yüzden dışarı çıkarken şu tether'ları bak, şu tether'lar var. Tether'ları göndermen gerekiyor. Yanına taşıman gerekiyor. Onun adı chatten compound'la craft diyorsun direkt. Turkuaz değil. Bence turkuaz o. Açık mavi falan da olabilir, bilmiyorum. Çay geldi mi? Nope. Gücünü ilk baba. Adam küstü gidiyor oyun almadık diye ya. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaş ya.
Çok korktum. Çok korktum.
Bakan mı geldi? Ne oldu anlamadım.
Hayır, anlık olarak bilgisayar baştan kalkmadan oksijensiz yerde şey yapmışım.
Anlıyorum reis. Şimdi bunun fışkırtma yeri neresi? Ön tarafı. Bunu çevirmek lazım gene.
Ya biz acaba çok mu kötü bir yerde doğduk da hiçbir şey yok.
Bayağı kötü yerde, evet.
Demek ki çok iyiydi.
Kötü bir yerde başladık bu sefer.
Demek ki iyiydi.
Compound arıyorum, compound yok.
Böyle şeyler genelde açılınca daha iyi oluyor bu arada.
Oğlum base'e bıraktık ya.
Bir compound var bu arada bu danalar gibi.
Var mı?
He.
Getirdik ya oğlum.
Şimdi ondan sonra ilk yapacağın şey research abi. Research önemli. Bu niye ben buna tıklayamıyorum? Taşımak mı lazım bunu biraz?
Resim getiriyorum.
Shelter.
Var.
Abi bir dakika, medium printer'dan olsaydı değil mi? Research chamber bir tane yapıyorsun. En fazla kaç kişi? 8 galiba ya.
4 değil miydi ya?
4 mü? 8 diye hatırlıyorum ben nedense.
En son 4'tü ama.
Ama ben 8 diye hatırlıyorum. No idea. Bir tane şey yapayım. Jeneratör compound lazım onun için.
Lan resim çaldı. Havada çaldı ya. Jeneratör var mı? Bakayım bir şeyler.
Şimdi yaptım. Bu jeneratör de organik malzemeleri yakıp nereye gitti lan jeneratörüm? Şurada.
Ne bileyim, onu arıyorum.
Organik malzemeleri yakıyorsun babacım. Elektrik yani bildiğin furnace gibi bir şey. Organik de şunlar. Bitkileri topluyorsun böyle.
Koydum buraya.
Bitkiler organik şeyler yapıyorsun, veriyor sana. Bak organikler veriyor. Bunları yakıp enerji üretebiliyorsun babacım.
Harun aşağı mı daldın?
Tether'ı devirdik lan.
Yo, buradayım.
Enerji başlamış. Bak enerji besleyebiliyorsan hızlı bir şekilde çalışıyor bak bunlar. <laughs> Oyun Xbox Game Pass'te var ama multi oynanmıyor. Nasıl yani? Xbox Game Pass'teki versiyonu multi mi oynanmıyor? Saçma geldi.
Oynanıyor olması lazım ya.
He.
Arkadaş listelerinden görüyor çünkü.
Base'e oksijen bitmiyor. Base'in her zaman sonsuz oksijen artı 8 enerji üretiyor. Her zaman. Herhangi bir şey harcamadan. <coughs> Bak şunlar da research item'lar bak böyle.
Burada niye takır?
Bunları alıp research şeyde tamir research'lıyorsun. Research sistemde böyle. Byte kazanıyorsun. Bu byte'larla research şey unlock yapıyorsun. Siz başladınız oynadık sonra bağlanamadınız. Hiç fikrim yok acı. Platform gelmiş. O platform research'ı biraz dışarı koyabiliriz ya.
Abi <clears throat> şurada takır tukur dağın içinden ses geliyor. O neden?
Bilmem.
Hayırlısı.
Hayırlısı be gülüm.
Git bir bak bakalım.
Ya ay istemiyorum ama çok da
Bir korktun gibi ha.
çok merak ediyorum. Bakacağım.
Burada extender'lar vardı ha. Bu extender'lar bildiğin şey. Üçlü kablo bunlarda. Üçlü prizler. Sleep. Şu, bu babacım bak bu research station. Bunun içine koyuyorsun bu şeylere. Oyunun her, map'in her tarafında böyle dalgametreler var. Bunlardan şey yapıyor. Byte kazanmaya başlıyorsun. Ne diyor bu? Elektrik yetmiyor şu anda. O yüzden yapamıyoruz. Elektrik yetmiyor. Niye? Extender niye elektrik göndermiyor?
Bağlamamışsındır.
Bağladım. The funk?
Lan yürü.
Elektrik göndermiyor, oksijen gönderiyor sadece bu.
Olmaması lazım aslında.
Ha yok. Ters olabilir bu şu anda. Dur bakayım. Tamam ters bağlamışım ben de. Okey. Böyle bunlara böyle research yapıyor hacı. Ne kadar veriyor bu? Dakikada 40 byte veriyor şu anda. Böyle böyle topluyorsun. Sonra burada şeyler var bak, unlock'lar var. İşte upgrade'ler. Mesela power cell. Ne bileyim. Şeyin, bizim şu kazma tool'unun upgrade'leri falan filan var. Öyle geyikler var devamlı.
Son acıma Research Station yaptık. Ondan sonra neye yürümem lazım? Enerji çözmemiz lazım bir. Onun için large platform spamlayacağım ben birkaç tane.
Bunları buraya doldurduk da.
Ya bu ses neden var burada?
Ben duymuyorum.
Gel benim buraya bir.
Oğlum sen rüya falan görüyorsun şu anda büyük ihtimal. Sen şu anda yüksek ihtimal rüya falan görüyorsun ya.
Ya ne?
Satisfactory Minecraft Edition mı? Yok. İkisiyle de alakası yok. Aslında Satisfactory'e daha çok benziyor da. Satisfactory kadar şey değil. Detaylı lojistiği yok. Ama mantık olarak aynı oyun.
Duymuyor musun burada ses?
Yani volkan tarzı bir ses. Ya da rüzgar sesi.
Minecraft'tan çıkan o blup blup sesi mi?
Yok böyle bir şey kaynıyor gibi bir ses.
Kaynıyordur o zaman.
İşte volkan tarzı herhalde. Onu da kazmayla öyle uğraşacağına yerde arasan keşke Harun.
Şimdi bu platformda ne ekleyeceğiz? Enerji olarak solar panelinden başlayalım.
Bu ne? Amonyum. Buna yakıt da lazım olacak bu. Bunun yeri önemli.
Şimdi ilk tier'da elektrik generation, crafting item, tether'lar, tool'lar, power generation item. Small power cell, small solar'ı açabilirim. Ama wind turbine daha mantıklı gibi geliyor.
Eyvah, compound'u bitmiş.
Solar'la başlayalım.
Yani şuradan byte toplamaya devam.
Small solar'ı cepte yapabilmem lazım. Ne istiyor? Copper istiyor. Copper'da onun için smelter yapmak gerekiyor önce. Smelter'ı unlockladım mı ki ben acaba?
Hayır.
Fük. Smelter nerede peki? Tier 2'de galiba.
Bilmiyorum.
Automation item, activation item, power routing, power generation, base building, utility.
Mağara mı? Değil.
Furnace nerede lan? Ha, smelting furnace burada. Kaç? 250 byte istiyor. Biraz sonra gelir. Laterite şeyi buldunuz mu hiç? Neydi onun adı?
Zinc mi?
Zinc değil, hayır. Copper, copper ya. Neydi onun adı? Dur bakayım. Laterite değil.
Copper neydi be?
Amonyum değil. Ha, malachite.
Ha, Malakite için aşağı ineceğiz işte, bir aşağı inebilsek.
Malachite bulunmuş. Niye inemiyorsunuz mu? Niye inemiyorsunuz?
Mağara bulamadım daha, bir de tether'ım yok şu an.
Yani Green ben morlu manyetik yeri hala çözüm olan sanırım.
Eyvah geliyorum.
Morlu manyetik yer ne lan? Ha daha gitmedim bulmadığım yerlere şey yapma lan. Spoilerlama şimdi. Bulunca şey yaparız, anlatırız. Daha yeni başladık oğlum, bir dur.
Tepenin ardında compound var.
Semoş çay mı getirdin çen? Çay mı getirdin çen? Teşekkür ederim. Semoş. Yok mu bu akşam bir fırında makarnamız? Yokmuş. Yüzü lan yokmuş. Aga be. Research malzemesi de getirmemiş. Siz nasıl çalışıyorsunuz böyle? Nasıl amelesiniz ya?
Ya dur bir dakika.
Aa, research malzemesi de getirmemişler baksana.
Ha onu getiririm ya, o kolay.
Terratek. Terratek bilmiyorum acaba ne olduğunu. Duymadım.
Bol miktarda amonyum var. Yakıttan yana sıkıntımız olmayacak.
Ya amonyum geç oğlum. Bana ne lazım biliyor musun? Smelter lazım.
Dalacağım aşağı bir dur, mağara bir bulayım.
Kendi mağaranı kendin yarat. Yağmur bir şey yaptı.
Sevmiyorum ben onu. Eyvah.
Ellerini sıkıştırdı galiba. Yamaç ne oldu? Elini mi sıkıştırdı? Yağmur. Ne oldu kızım? He? Elini sıkıştırdın değil mi? Bir şey olmaz ki ondan. Küçücük. Küçücük parmakları var. Bir şey olmaz ki. He. He. Ne bakayım? Hı, o suata bak o. Heh. Acımamış o. Bir şey yok onda. Rol yapıyorsun şu anda. Rol yapıyorsun şu anda. <laughs>
Günaydın.
Aa, o kim o? Rıfat, teşekkür ettim yarım, hoş geldin. Ben ne arıyordum? Ben research malzemesi arıyordum, doğru. Çünkü Eşma'dan veya Harun'dan hayır yok bize. Kendim bulmam gerekiyor.
Aa.
Baksana ne hallere getirmişler benim dünyamı ya. Yamuk yumuk kazmışlar bir de. Allah'ım ya Rabbim ya.
Mağara buldum. Dalacağım.
Adamın derdi hep bir delik buluyor, arıyor girmek için bir yerlere.
<laughs> Derdim deliklerle benim.
Canı acımış kızın ne numarası? Ya korkudan ağlıyor genelde Yağmur. Korktuğu zaman ağlıyor. Normalde canı acıdığı zaman ağlamıyor. Bağırmıyor öyle yani. Pain Reis hoş geldin.
Günaydın.
Honix abi şu anda ASTRONEER oynuyorum. Yeni oyun bulma bana. Peraspera oynayacağım bu arada aklımda. Aklımda onu oynayacağım. Güzel bir şey, tatlı bir şeye benziyor Peraspera. Research geldi mi abi? Gelmiş. Smelting Furnace. Smelting Furnace yapalım bir tane. Compound'a ihtiyacım var. Smelting Furnace'da bildiğim Minecraft'taki şey. Furnace.
Compound bitiyor. Compound getirin bana. Çalışın. Çalışın oğlum.
Dağa çıktım bir dakika, madenci oldum. Bu ne?
İpler olmadan yürürsen o ipler sana şey verir. Oksijen ve enerji gönderiyor. Şu tool'u kullanmak enerji harcıyor mesela. Bak sırtındaki mavi sarıları gör. Bunu şey yaptın böyle kullandığın zaman enerji harcıyorsun. Harca lan. Hadi artık. Ya işte kısacası enerji ve oksijen gönderiyor sana o alet. Sanırım boşa kazdığım için enerji harcamadı bu arada. İpe gerek var. Oksijen yüzünden var zaten. Şeyde olay elektrik değil. Asıl olay şeyde. Oksijende. Asıl zorluk oksijende yani. 15K'ya bilgisayar toplarız bir ara ya. Acelesi yok. Özel bir silah matkabı takınca yiyor enerji. Normal kullandığın enerji vermiyor. Okey. Bu ne, research item gelmiş. Ha, burada var zaten. Kim getirdi bunu lan?
Ben getirdim.
Vay be. İp atmak işe yarıyormuş demek ki.
Oo, bir şey buldum.
Smelting furnace. Tak tak tak. Smelting furnace'a eriteceğim madenleri koyuyorsun babacım böyle. Ve kendi kendine çalışmaya başlıyor, pişirmeye başlıyor sana böyle. Şu an bana copper yapıyor. Copper'la ben solar panel mi yapacağım? Ne yapacağım lan? Solar panel yapacağım. <clears throat> Eğik açıp mağaraları insanız daha iyi. Öyle yapıyorlar zaten. Sıkıntı yok babacım, öyle yapıyorlar zaten. Sardon sen de alacaksın. Daha yeni gördün oğlum oyunun. Al tabii ki de. Furnace hızlı. Daha da hızlı çalışıyor aslında bu ama elektriğim yetmiyor şu anda. Oyunda elektrik en çok zorlayan şeylerden bir tanesi bence ilk etaplarda.
Bence kesinlikle bu kazmanın şey doldurma ayarı en çok zorlayan şey.
Small solar. Doldurmaya her şey mi? Unlocklamak gereken.
Evet. Yani şey yapamıyorsun adam akıllı. <clears throat> Ben ilerlemiyorum şeyden dolayı. Düzgün kazmadınca takılıyor salak saçma. O yüzden ben şöyle safe safe copper çıkartıyorum sana bol bol.
Ama pil lazım ama onun için lityum lazım olacak şu anda. Ya iki tane solar yok, dört tane solar, dört tane şey koyacağım şimdi.
Hı hı.
Wind turbine.
Tamam.
İdare etmesi lazım bize.
Eder eder ya.
Ha, crafting'de mesela bak şey harcıyor, enerji harcıyor bayağı. Daha fazla şunlar var.
Ki ben deminden şimdiye mi geldim? Bu önemli benim için.
Oyuna son zamanlarda şey eklenmiş. Otomasyon, logic falan eklenmiş. Onları çok merak ediyorum ben asıl. Bakalım nasıl olacak.
Sonunda mağara buldum. Ama bir dönmem lazım.
Deep Rock Galactic belki oynarız acı. Onu ben zamanında oynamıştım. Bozuk oyundu. Sıkıcı bir oyundu. Bakacağız bakalım. Ölünce ne oluyor? Base'de şurada spawn oluyorsun tekrardan. Bütün inventory'nin kalıyor cesedinde. O kadar. Başka bir şey kaybetmiyorsun. Solarlar haliyle gece çalışmıyor. Bunu söylememe de gerek yok herhalde. Bir tane daha resin. Bir tane daha platform şey için. Wind turbine'lar için.
Senin işi çözdüm galiba benim. Tamam.
Ne o?
Yeşil olan neydi? Lakarit miydi?
Laterit. Yeşil malakite o.
Ha, Malakite, Malakite.
O çözdük biz ya.
Lazım dedi.
No, lityum lazım.
La. Lityum. Evet. Lityumu da bulamıyoruz burada bildiğim kadarıyla. Bu oyunu aşırı hype'lı oynayıp sonunda hayal kırıklığına uğramıştım. Ah be agam. Scrap Mechanic'i biliyorum da Scrap Mechanic benim oyun tarzıma yetişemiyor abi. Ben inanılmaz kırık oynuyorum oyunları bildiğin gibi.
Evet.
Tanıyorsan beni. Oyunları kırmayı severim abi. Scrap Mechanic çok kolay kırılabilen bir oyun. Çok kolay kırılabilen bir oyun. O yüzden pek şey yapamadım ya, oynayamadım.
Ha, biz mi kazdık buraya acaba? Allah
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Şimdi bunlar yeterli bu etapta. Power Generation, Medium Generator 3750.
Malakite'ı nasıl çözdünüz oğlum? Çözmemişsiniz ki. Yok.
çözdü.
Abi pişirdim hepsini ya. Olan bir tane hepsini pişirdim şu anda.
Getiren mi lazım mı?
Çok lazım olmaz daha. Yani şu etapta yeterli.
Uğraşmayacağım o zaman. Biraz ters bir yerde çünkü.
Gündüz olabilir mi artık ya? Elektrik lazım. Alo. Gündüz olabilir mi artık? Bir tane daha Research Station craftlasak.
Bir tane çalışsalar resin compound 1'e 2. 1 resin 2 compound. Compound bitti.
Ben gidiyorum aramaya.
Benim yolun sonunda var ama
Oyun nasıl? Ben bu oyunu seviyorum bu arada hacı.
çok değil.
Pil pahalı değil de şey lityum bu map'te ilk dünya ilk gezegende yok. Bildiğim kadarıyla şey doğal olarak. Sağdan soldan lootlayabiliyorsun bazen de doğal olarak bulamıyorsun bildiğim kadarıyla lityum burada. Pil yapabilmek için ya lootlaman gerekiyor ya da şu gezegenleri gezmen gerekiyor. Şu gezegenlere gidilebiliyor bu arada. Oyunun amacı o zaten şu anda. Diğer gezegenlerden gidip malzeme toplamak.
Şey yapılıyordu sanki. International Trade Platform gibi bir şey var.
Hı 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 hı.
Ha, o da var, o da var.
Eşma, yukarıları sen mi gezdin?
Hı hı. Yukarılar dedin.
Tether'lar var burada ama.
Tamam, doğrudur, ben gidiyorum. Şu an hatta oradayım.
Nasıl ya? Neredesin?
Bytes gained muhabbeti ne bak, şu research station'lar şey bitti şu anda mesela.
Buradayım.
Bunu research malzemeni koyuyorsun bunlara.
Sen neredesin?
Bunlar başlıyor abi şey yapmaya, research yapmaya. Aa, iptal ettim. Mesela şu koyduğum malzeme dakikada 32 byte üretebiliyor elindeki enerjiyle. Bu byte'larla şey yapıyorsun.
Tether'ı takip ediyor musun?
Teknoloji unlockluyorsun. Bir tane salvaging station da yapmamız gerekiyor. Şöyle etraftaki çer çöpü salvage'layıp onlarla şey almak için trade station'dan. İstediğiniz malzemeyi. Medium generator amacım o zaten şu anda Alphonse.
Ben biraz malakite bıraktım buraya.
Medium generator'a gireceğim şu anda.
Lazım olursa.
Ya şu anda aslında benim manyak gibi sağda solda gezip malzeme arıyor olmam lazım da benim iki tane amelem olduğu için toplayıp getiriyorlar bak. Easy bir şekilde.
Ben bir tane mağara buldum da alacağım orayı.
Elektrik bitti. Fuck!